Herkese selam. Bugün Kingdom Come Deliverance ikide Legacy of the Forge D L C'sindeyiz. Elimizde Kuttenberg'in en sağlam zırh takımı var. Ama bence henüz tam potansiyelinde değil. Bu videoda bu zırhı adım adım dördüncü seviyeye nasıl çıkaracağız? Hangi malzeme şart? Nerede hata yapılır? Ve gerçekten değiyor mu? Hepsini test ediyoruz. Sonunda ise tek soru kalacak. Kuttenberg zırhı bu seviyede oyunu kırıyor mu, kırmıyor mu? Hadi başlayalım. Legacy of the Forge D L C'sinde gözcülük görevlerinden aldığımız zırh çizimlerini rahmetli babamızın arkadaşı Sine'ye verdiğimiz zaman birkaç gün sonra o zırhları bizim için yapıyor. Bize çok pahalıya satmasına rağmen hiç rahmetli babamızın arkadaşı gibi davranmıyor tabii bize. Bu zırhlar, e, normal zırhlardan daha pahalı olmasına rağmen özellikleri onlar kadar iyi değil. Şimdi hep beraber bir bakalım. Buradaki zırhlar bizim Sinek'ten yaptırıp aldığımız Kuttenberg zırhları. Örneğin Kuttenberg Basireti yüz otuz üç saplama savunması, doksan sekiz kesme savunması, otuz dört bereleyici savunması varken Soylu'nun Basiretinin yüz otuz dört, doksan sekiz, otuz dört olarak gidiyor. Yani aslında genel olarak baktığımız zaman eğer biz oyundaki en pahalı zırhları kuşanırsak şu seviyelerde oluyoruz. Kuttenberg zırhlarını Sineğe yaptırdığımız zaman ise daha düşük bir seviyede oluyoruz. Peki Kuttenberg zırhlarını dördüncü seviyeye çıkartırsak, en azından en üst seviyedeki zırhlara yaklaştırırsak neler olacak? Oyunu ne kadar kırabileceğiz? Ya da dövüşlerde bize ne kadar fayda sağlayacak? Bunu hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle Kuttenberg zırhlarını dördüncü seviyeye getirmemiz için bir mod var ve bu modu indireceğiniz linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Modu indirip oyunun içerisindeki modlar klasörüne yükledikten sonra oyunu tekrar başlatıyorsunuz. Ardından Sine'ye gidip o çizimleri Sinek'ten satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra ise Sinek'le herhangi bir işimiz kalmıyor. Zırhları çatır çatır kendimiz dövüyoruz. Sinek'ten aldığımız çizimler bu şekilde geliyor. Kuttenberg Basiret Reforging, yani yeniden dövülmüş Kuttenberg Basireti. Şimdi bunları tek tek öğreniyoruz. Ardından gördüğünüz gibi Kuttenberg Basireti, üst zırhları, bacak plakaları ve kol plakaları diğer kısmına geliyor. Tabi bunları tekrardan dövebilmek için üçer adet Toledo çeliği ve birer adet bakıra ihtiyacımız var. Onları tedarik ettikten sonra dövme işlemine başlayabiliriz. Dövme işlemine şöyle başlıyoruz. Diğer kısmından örneğin basineti seçelim. Yani baltayı döveceğiz ama basiretimiz Basiretimiz ne ya? Dördüncü seviyeye çıkacak ve bütün özellikleri artacak. Bakalım oldu mu ya? Bavor'un kılıcındaki gibi. İlk denemede olmuyormuş. Hadi bakayım. Evet. Çiçek. Gördüğünüz gibi oyundaki en pahalı basinet oldu. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım yeniden dövülmüş zırhlarla ilk aldığımız Kuttenberg zırhları arasındaki fark nedir? Karşılaştırmalarda da göreceğiniz üzere bizim yeniden dövdüğümüz zırhlar aldığımız zırhlardan çok daha iyi seviyede. Sinekten aldığımız Kuttenberg basireti saplama savunması yüz otuz üç, kesme savunması doksan sekiz, belirleyici savunması otuz dört iken bizim yüz elli beş, yüz on dört ve kırk şeklinde. Yine Sinek'ten alacağımız Kuttenberg göğüs zırhı yüz yirmi dokuz, doksan beş, otuz üç iken bizim yeniden dövdüğümüz göğüs zırhımız yüz elli, yüz on, otuz sekize yükseliyor. Plaka kollara bakalım. Kuttenberg plaka kolluğu Sinek'ten aldığımız yüz yirmi beş, seksen otuz iki iken bizim yüz kırk beş, yüz dört, otuz yediye yükseliyor. Bacak zırhına bakacak olursak da yüz otuz dört, doksan sekiz, otuz dört iken yirmi iki, on altı ve altı seviye yükseliyor. yüz elli altı, yüz on dört, kırk seviyeye geliyor. Mantıklı seviyeler çok yüksek değil ama oyunun en pahalı ve en yüksek değerlerine ulaşan zırhlarla benzer seviyeler. Bir de bunun aksiyon halini deneyelim. Orada karar verelim.
Let's fight.
Şimdi iki kişi olarak yaptık. Biraz dayak yiyelim ki zırhı deneyelim.
Ah!
Ana, bu da hemen bitti ya.
Zeig, was du drauf hast.
Vur bakayım bir tane. Hop.
Du verdammter Mistkerl! Hier!
Hadi Hans.
And you'll get another right away.
Normalde üç seviyede bu darbeler karşısında yarıya kadar düşüyordu. Şimdi yarının biraz daha üstünde.
Hier!
Bir tane daha darbe alalım.
Ha!
Oo.
Bleeding, are you?
<laughs> Kafadan yedik. Evet, bir temiz dayak yedik.
You didn't put up much of a fight. Come back when you're feeling better.
Arkadaşlar ikisini çok test ettim. Normal yani üçüncü seviyedeki Kuttenberg zırhlarında ilk yaptığı aksiyonda yediğimiz üst üste üç darbede yarıya kadar düşüyorken şimdi yüzde yirmi beş düşüyor gibi. İndirmenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Sizce bu mod işe yarar mı, yaramaz mı? Bunu yorumlarda tartışalım. Değerli zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.